Arkadaşlar merhaba. Bugün bizim çocukluğumuzdan beri oynadığımız çevremizde topaç ya da fırıldak nasıl adlandırıyorsanız onlardan bulamadığımız zaman öyle her şeye erişimi kolay değil. Bizim için çok basit bir şekilde yapımı olan bu fındık kabuğundan, fındıktan daha doğrusu kabuklu fındıktan yapılan topacı göstereceğim size. Şimdi bizde bazı fındıkları böyle kurtlar yer arkadaşlar, deler. Ekseriyette de böyle tepesinden delerler. Yandan deldiği de olur ama tepesinden delerler. İşte biz bu delik olan yere şu gördüğünüz çubukları, evet kızım da geldi.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bunları yerleştiririz ve fırıldak yaparız. Evet şimdi kızım geldiğine göre denemesini yapacak.
Bir dakika, kalınından döndü.
Daha böyle daha düz, daha düz çevirelim şöyle.
Rapçiler gibi yan döndü.
Puh. İşte bakın nasıl dönüyor. Bizim en büyük eğlencemiz bir de bundan aynı anda İdil 7-8 tane yapabiliyorsun. 10 tane canın ne kadar istiyorsa. Çünkü goruk fındık diyoruz biz, o kurtların deldiği o fındıktan çok fazla var. Bakın nasıl dönüyor.
Rapçiler gibi ters döndü.
Şunu güzel çevirebilirsin. Bak yukarıdan yukarıdan tut. Gördün mü? Hadi bir tane daha çevir.
Yok, ben yapamıyorum.
Bak diğeri de dönüyor. Oo. Bak elimi takip et. Elimi takip et. Bu arkadaşlar bu kurtla mücadele için ilaç vuruluyor. O büyük oranda azaltıyor ama mesela bizim gibi bizim bahçelerimizin sağında solunda ormanlık alan, ağaçların olduğu yerler de oluyor. Ne kadar siz ilaç vurursanız vurun orada olabiliyor. Bu sene de var. Bakın nasıl dönüyor. Hop. Evet İdil sen de dene bir tane.
Ben kalında deneyeceğim.
Sırf bunları kızım görsün diye Ordu'dan da yanında gördükçe ayırmıştım. Ama getirdiğim fındığın içinde de çıktı zaten. Olacak, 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 olacak. Mesela bak şunu bak. Evet. Çok güzel. Şöyle.
Arkadaşlar rapçiler gibi de ters dönüyor.
Yan dönenler de var böyle <laughs> hani onlar şey yapıyor, hip
Bir daha yapayım mı?
break dansçılar, break dansçılar.
Ben bir renk dansı biliyorum.
Evet. Şöyle. Bir daha çevirelim. Allah! <laughs> Gitti.
Ben alırım.
Düştü. Şöyle yapayım.
Arkadaş.
Çocukluğum geliyor aklıma. Kızım da unutmasın diye, yani bilsin diye bu tür şeylerimizi, kültürlerimizi,
<laughs>
geleneklerimizi unutmayalım, oyunlarımızı diye. Düşünsene bütün mahalledeki çocukların birer tane goruk fındıktan bundan yaptığını ve oynadığımızı. O zaman ortalık şenlik yerine dönüyordu. Hop. Hadi çevir bir tane. Ya break dansçılar gibi oldu seninki.
Niye bozuyorsun benim oyunumu?
Yapmıyorsun. <clears throat>
Yan durması için şöyle yapmam. Heh. <laughs> Evet. Hoşça kalın.
Baba.
Biz oynamaya devam edelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.